Merhaba arkadaşlar, biliyorsunuz bu hafta üç yeni halka arzımız için talep toplama tarihleri netleşmişti. Bunlar hakkında son bir detaylı bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Halen yorumlarda gelen basit sorular var. Bu basit sorulara basit basit kısa kısa cevaplar vermek istiyoruz. Bildiğiniz üzere Bin Yatırımlar Holding çok güzel bir şekilde tavan serisine devam ediyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci tavanını yapıyor. Bakalım yapacağına eminiz, yapacaktır. Umuyoruz en azından şu yeni gelecek borçlu halka arzların şöyle gözüne soka soka şu güzel halka arzlarımızı, önceki haftalardan kalan halka arzlarımızı, tavan serisi devam eden halka arzlarımızı göstermek istiyoruz arkadaşlar. Bakın, halka arz bilgiler profili sunmuş, bizlerle paylaşmış. Çok güzel bir tablo arkadaşlar. Son üç halka arzın talep toplama tarihi bölüm tablosu. Bakın. Cates, Çatalağzı Termik Santrali, Begyo, Batı Ege G Y O, skymd Şeker Yatırım. Katılım endeksine Cates uygun, on iki lot alınsa yeterli demiş halka arz bilgiler, altı yüz seksen beş T L. Perşembe ve Cuma günü saat dokuz ile on yedi arasında halka arz bölümünden arkadaşlar. Bireysel eşit dağıtım olduğu için talep toplama halka arz bölümünden başvuru yapılacak. Büyük bir ihtimal pazartesi günü, Cuma günü son gün ya, pazartesi günü sonuçlar açıklanacaktır arkadaşlar. Begyo, Batı Ege G Y O katılım endeksine uygun değil. yüz lot yeterli olacak diyor, üç yüz T L. otuz Kasım bir Aralık Perşembe Cuma günü başvuru yapılacak. Başvurular aynı Çates'te olduğu gibi dokuz ile on yedi arasında. Bakın burada daha önce de çok defa söyledim. Cuma gününe başvurunuzu bırakmayın. Bazı bankalar ve aracı kurumlar özellikle Cuma günü öğleden sonra başvuruları kapatıyor. Bakın boşa düşebilirsiniz. O yüzden Perşembe günü öğleden sonra başvurunuzu yapın arkadaşlar. Dediğimiz gibi saat dokuz ile on yedi arasında başvuru yapacaksınız. Talep toplama bölümü halka arz menüsünden yine. Ne demiştik? Bireysel eşit dağıtım olduğu için halka arz bölümünden başvurunuzu yapabilirsiniz. Gayet güzel. Geldik skymd'ye. Şeker Yatırım katılım endeksine uygun değil. otuz lot yeterli oluyor. iki yüz on T L. Perşembe Cuma günü aynı şekilde, sadece aynı olmayan saatler arkadaşlar. Tamamı eşit olduğu için halka arz menüsünden değil, normal hisse alım menüsünden emir vereceksiniz. Saat on otuz ile bir arasında, Perşembe günü on otuz ile bir arasında, Cuma günü on otuz ile bir arasında. E çoğu kişi soruyor, işte öğleden sonra başvuru yaptım, üçte başvuru yaptım, sabah erken saatte başvuru yaptım. Yapmayın arkadaşlar. Niye riske atıyorsunuz? Yani bazı bankalar ve aracı kurumlar bunu kabul edebilir ama bazıları etmeyebilir. Riske atmaya gerek yok. Saat on bir, on bir buçuk gibi başvurunuzu yapabilirsiniz.
Hisse alış menüsünden emir veriyorsunuz tamamen eşit dağıtım olduğu için. Ve şeker yatırım gayrimenkul, şeker M'de, skymd, şeker yatırım halka arz sonuçları Cuma günü akşam seans kapanışında açıklanacak arkadaşlar. Hemen açıklanacak. İadeler de hemen yapılacak. Bu yüzden güzel. O yüzden biz hep ne diyoruz? Özellikle tamamı eşit dağıtımlarda bin T L ile başvuru yaparız. Zaten akşamında iadeler yapılıyor. Değil mi? Diğer iki halka arzın borçluluk durumları olduğu için cates ve Begyo'da henüz katılacak mıyım, katılmayacak mıyım, nasıl katılırım, kaç lirayla katılırım inanın bilmiyorum. Pek de öyle içimden gelmiyor ama yani bir yandan da birçok yorumda arkadaşlar yazmışlar. Katılırız nasıl olsa bir iki tavandan sonra eğer tavan bozarsa satarız diyorlar ama belki de belli olmaz arkadaşlar. Gerçekten de tavan serisi uzun sürebilir. Gerçekten de hani çoğu kişi yorumlara yazmış işte bu kadar borçlu şirkete ben katılmam diyen de çok. Ama böyle dendiği halde çok talep gelebilir. Bunu da bilemiyoruz. Umuyoruz güzel bir hafta geçiririz. Umuyoruz dağıtımlar güzel olur. Halka arz sonuçları çabuk açıklanır. Biz de sizlerle paylaşırız. Küçük yatırımcı umuyoruz kazanır arkadaşlar. Yani az da olsa, üç tavan da olsa, beş tavan da olsa en azından sıfır maliyetli hisse almak için bir kaynak yaratılır buradan, değil mi? Umuyoruz gerçekleşir. Biz de gelen bilgileri buradan sizlerle anında paylaşırız. Biz buradayız arkadaşlar. Görüşeceğiz tekrar.